Tasalanma yiğidim. Zaman bizden yanadır.
AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen, önceki gün yaptığı basın açıklamasıyla kendisini eleştiren CHP İlçe Başkanı Halil Karahan'a, yeni devlet hastanesi inşaatına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğu 4 poster daha astırarak yanıt verdi. Geçen hafta Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından ihalesinin tamamlandığı ve inşaat faaliyetinin tekrar başlayacağı açıklanan hastane binasına AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen tarafından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafının olduğu bir posterin asılması siyasi polemik konusu olmuştu. Üzerinde "Sayın Cumhurbaşkanımız tüm Bodrumlular adına teşekkür eder, saygılar sunarız" yazılı postere tepki gösteren CHP Bodrum İlçe Başkanı Halil Karahan yaptığı yazılı açıklamada AK Parti Bodrum İlçe Başkanı Osman Gökmen'i sert sözlerle eleştirerek henüz tamamlanmamış bir proje için asılan pankartın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı zor durumda bıraktığı gibi vatandaşla da alay etmek manasına geldiğini söylemişti. Bunun üzerine Osman Gökmen Karahan'a cevap olarak hastane inşaatına 4 poster daha astırdı. Böylece şantiye binasındaki poster sayısı 6 oldu. Sosyal medya hesabından bir açıklama yapan Gökmen, "Değerli Bodrumlular, inşaatına başlanılan devlet hastanemizin büyüklüğünü hesaba katmayarak 2 adet Cumhurbaşkanımıza teşekkür afişi basmak hatası yaptığım için hepinizden özür dilerim. Bugünden itibaren 6 afiş hastanemizin açılış tarihine kadar asılı kalacaktır" ifadelerini kullandı. Biraz daha süreceği anlaşılan bu siyasi polemikte Gökmen'in yanıtına CHP cephesinden nasıl bir yanıt geleceği ise merakla bekleniyor.
Bize imanımız yeter. Bize inancımız yeter. Bize milletimizin sevgisi ve desteği yeter.